Zor zamanlardan geçtin kadın. Bir çocuğun özleminde gözyaşları döktün kadın. Çoğu kez sakladın acılarını, içine attın. Yüreğine gömdün sancılarını. Deliye döndün ama hep güldün. Gülüyor sandılar kadın. Nice dağ başı yalnızlıkları yaşadın, hep sustun. Her acıyı sırtına, her kederi, her zalimliği ve her şerefsizliği gönlüne vurdun. Gönlün yüzüne, gönlün sesine ve dahası her şeyine sustu kadın. Ve bir gülsen bin ağladın kadın, yazgın kara yazmış, karayı yüzüne çalmış. Oysa ki en beyazdın sen kadın. Temiz kalmak istedikçe çirkinleştiler, çirkinliklerini unutarak ve örtbas ederek her şeyi, sonra bütün gevşekliklerini üstüne attılar. Üç kuruşa şereflerini, haysiyetlerini, geleceklerini sattılar. Sen yine de dimdik ayakta, sen yine de en beyaz kaldın kadın. Umudunu yitirmedin. Oysa ki daha on altında çalmışlardı hayallerini, geleceğini, dallarını, kollarını, söğüt ağacını kırdılar. Yine de yaşama, yine de beyaza döndün yüzünü kadın. Yağmur taneleri düşüyor gözlerinden, çağlayanlara dönüyor, sel olup akıyorsun kadın. Sesin geceyi yırtıyor, her şeyi ikiye bölüyor. Acının büyük olanını yine sen sırtlıyorsun kadın. Acından öpmek isterdim, o en güzel parmaklarından, göz pınarlarından içmek isterdim acını kadın. Biliyorsun seven ağlatır, bu ilk değil son da olmayacak kadın. Ne kadar kanarsan kana, ne kadar ağlarsan ağla, bu şarkı hiç bitmeyecek. Sen de iyi biliyorsun kadın. Şimdi sil gözyaşlarını, kimse görmedi seni. Bundan sonra da görmesinler. Bırak, herkes ettiğiyle kalsın. Yanlarına kalır mı sandın? Allah gördü gözyaşlarını kadın.
Şarkılar ağlardı kimsesiz gecelerde, sen ağlardın kimsesizce kadın. Sancılar gün doğana kadar kanardı, sen kanardın gün doğana kadar kadın. Kimse duymaz, kimse bilmezdi. Kimsesizdin, sessizdin, delirirdin. Kendini ne çok değersiz hissederdin. Yine de hiçbir şeye ses etmezdin kadın. Ellerin, gözyaşların yanmıştı kadın. Ezelden ebede ne varsa küle karışmıştı ve sen ne kadar savrulduğunu, ne kadar yandığını çoktan unutmuştun kadın. Boğazın düğüm düğüm, gözlerin kan çanağı, yerin, yurdun, ana vatanın, kalbin, aşkın sancağı. Ve dahası bütün cismin yanacağı o yerde, gözlerin kapanmak, iskemle çekilmek üzere kadın. Son bakışta imdat yok, talep yok, sallanıyor gövden gecenin içinde kadın. Baş aşağısın, darmadumansın, bir tane yardım istemiyorsun kadın. Kime bu isyanın, kime bu küskünlüğün, ömür böyle kolay ipe dizilir mi kadın? Görmüyor musun saçların yanıyor, küle dönüyorsun gecenin bütün şarkılarında kadın. Diyorum ki son bir çağrı sana, gel ağlama, gel isyan etme artık kadın. Biliyorum yemyeşil ormanların, masmavi denizlerin yandı. Biliyorum ömür kül ama yine de gel yaşa. Sana son nefeste de ayakta, başı dimdik yukarıda ve dahası hain gecenin gözlerinin içine bakmak, onun tam da kalbinin içinden geçmek yakışır kadın.